Burası için yapılmış tasarım. 74.
Şimdi tabii bir sonraki proje de var. Yani bizim buradakiler Kilyası dediğimiz ama daha 2500 yıllık Asurca. Burası şimdi tabii bir müze değil, sur gibi bir şey var. Oraya kadar. Yok, yapmıyorlar. Yapmıyorlar. Kararlardan oraya gelen yabancılar avukatla gelip evin envanteri çıkarılıyor. Şeyde var. Bu evin önemi aslında en büyük önemi.
Fikri Hocam'ın yıllardır çalışmalar yaptığı, daha önceki hocalarımızın da yaptığı bir alan. Bir de müze oluşuyor. O müzeyi de insanlarımız görsün, ilgililer, bu hep tarihle ilgili insanlar şu anda gezimizde. Bu bilginin doğru insanlar tarafından yayılmasını istiyoruz. Fikri Hocam'dan da alanla ilgili bilgiler aldık. Bu tip gezileri devam ettirerek şehrimizdeki önemli tarihi ve turistik yerleri dikkat çekmek istiyoruz. Önümüzdeki dönemde buralar çok daha önemli hale gelecek. Turizmin, kültürel birikimimizin yaşadığı, anlatıldığı alanlar olacak. Zaten Kültepe kazısı ile geçici kültür mirası listesinde UNESCO'nun kısa zaman içerisinde kalıcı listeye de girmesini istiyoruz. Bunun için de ilgili yetkililerin, kanaat önderlerinin, bakanlıklar ve yurt dışı anlamında etkili olabilecek herkesin seferber olmasını istiyoruz. Hep birlikte Kültepe'yi gerçekten hak ettiği noktaya taşımamız lazım. Şu anda Kayseri'deki insanların çoğu farkında değil ama burada inanılmaz bir kültürel miras var ve hocam bunu çok iyi bir şekilde değerlendiriyor. Bunun için buradayız.
Ben de geçen yıldan itibaren kent konseyi üyesi olarak başta Kayserililere ve Kayseri'ye Kültepe'yi tanıtmaya çalışıyorum. Kültepe çeşitli bilimsel ölçeklerde tabii ki kendi yerini almış, en önlerde gelen bir şehir. Özellikle de son yıllarda Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nin katkılarıyla ciddi bir atılım yaptık. Ziyaretçi merkezi açıldı. Kültepe Müzesi aşağı yukarı son aşamaya geldi. Karum alanında bir Tüccarlar Mahallesi canlandırması sürüyor.